Selam, çok uykum olduğu bir günde makyajımı yapıyorum ve bunu videoya çekiyorum. Öncelikle güneş kremimi sürdüm. Daha sonra yüzüme bir aydınlatıcı baz geçiyorum. N Y X Bare With Me kapatıcıyla önce göz altlarımı, daha sonra yanaklarımı, alnımı, kısacası yüzümün her yerini eşitliyorum. Nascita fırçayla yaptım. Bu da güzel bir fırça. Flormar'ın bu tatlı pembe allığını sürdüm. Üzerine N Y X pembe allık geçtim. Birazcık aydınlatıcı sürüyorum. Bu far paletindeki kahverengiyle göz kapaklarıma birazcık kahverengilik katıyorum. Karıştırma fırçasıyla bu rengi dağıtıyorum. Kahverengi bir göz kalemiyle göz kenarlarıma küçük kuyruklar yapıyorum elimle ve göz içime de geçiyorum. Kiko'nun dudak kalemiyle dudaklarımı çerçeveliyorum. Yine Kiko'nun rujunu sürdüm. Arada maskara da sürdüm ama onu çekmemişim. Kombinim de bu şekilde siyah ve kahverengiyi uyumladım kendimce. Bence tatlı oldu. Bay bay. <laughs>